Bensu Soral kimdir? Tatlı Küçük Yalancılar adlı dizide Aslı karakterini canlandırdı. Bensu Soral, iki Şubat bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Bursa, İnegöl'de doğmuştur. İnegöl Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'de grafik üzerine öğrenim gördü. Dizi oyuncu Hande Soral ablasıdır. Bedirhan adında bir kardeşi daha vardır. Bensu Soral, iki bin on iki yılında Kemal Tahir'in hikayesinden uyarlanan ve başrollerinde Engin Altan Düzyatan, Ahmet Uğurlu, Dolunay Soysert ve İlker Kızmaz'ın oynadıkları, Yavuz Sepetçi'nin Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandırdığı, Yol Ayrımı adlı dizide ilk defa oynayarak oyunculuğa başladı. iki bin on üç yılında başrollerinde Timuçin Esen ve Ahu Türkpençe'nin oynadığı, Vicdan adlı dizide oynadı. iki bin on dört yılında başrollerinde Sedef Avcı, Ahmet Saraçoğlu ve Murat Akkoyunlu'nun oynadığı, Boynu Bükükler adlı dizide oynadı. Bensu Soral, iki bin on beş yılında, Tatlı Küçük Yalancılar adlı dizide Şükrü Özyıldız, Büşra Develi, Burak Deniz, Melisa Şenolsun, Beste Kökdemir, Dilan Çiçek Deniz ile birlikte oynadılar. iki bin on altı yılında Uluç Bayraktar'ın yönetmenliğini yaptığı, İçeride adlı televizyon dizisinde Çağatay Ulusoy, Aras Bulut İynemli, Bensu Soral, Çetin Tekindor, Damla Kovbay, Mustafa Uğurlu, Rıza Kocaoğlu, Yasemin Elin, Bestemsu Özdemir, Gözde Kansu, Yıldıray Şahinler, Selim Erdoğan başlıca rolleri paylaştı. Bensu Soral, yirmi dokuz Eylül iki bin on sekiz tarihinde iş adamı Hakan Baş ile evlendi.